Yapıyorlar. Amına koy koy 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 amına koy delireceğim lan, bu adamlar nasıl? Nice.
Spike A'da düştü. Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Bu saatten sonra şey değil mi? Kafam girsin şekli. Sinirlendiğini.
<laughs> Kameraya böyle kelle vurma. Kameraya böyle sinirlen.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Please push. You should be pushing.
Bro, we are faking. We are waiting for them to rotate, you know?
Bro, you should push. You should push.
Bro, are you idiot? We fake first, then we push. You taking orb, we are faking.
Why didn't you push on shower?
Bro, idiot motherfucker. Orospu çocuğu. I say wait in shower, we are faking. Anneni sikeyim ya. Oo. Heaven, heaven.
I've got your
Flash, flash.
Ananı sikeyim. Can bas.
One enemy remaining.
No.
Turret out.
One window.
Piklemek istiyorsun biliyorum. Hadi. Hadi şimdi geç, kurtar kendini.
Grounded.
One elbow, one pushing CT.
Last player standing. One enemy remaining.
I don't know.
Açlıktan ölüyorum bak. 8 saattir zaten yayındayım, hiçbir şey yemedim.
Ben Yemedim bak.
Bokunuzu yerim.
Son oyuncu.
Aynen, aynen. Anasını siktim çocuk bunu.
Hemen low HP.
Bir düşman kaldı.
Backside, backside.
İndi.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Yanlara bak.
Oy.
O nasıl bir
Abi bizim 300 BP var.
Paraya para atmaya korkarım.
Hani ne oldu o iş? Bakalım 300 BP.
Kanka harbi versen elindekini ver de. Vuracaksın ya bununla.
Bir adam vuramıyorum. Tüh lan size.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Let's go!
Saldıranlar kazandı.
Aa, kalmadı mı?
Neyse hala ben.
Arkadaşlara soğuk su getirin.
Вижу тебя наяву, сердце мое было веществом, я говорю нет, а моя голова. Когда я перед собой вижу тебя наяву, сердце мое было веществом, я говорю.